Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sonsuz rahmet ve şefkatiyle bizleri saran Allah'ım, beni affet, annemi, babamı, ihvan kardeşlerimi, akrabalarımı, ümmeti Muhammed'i affet, muhafaza et, muzaffer et. Sonsuz iyilik ve lütuf sahibi Rahman ve Rahim olan Rabbim, bizleri rızan mucibince yürüt.'' rızkımızı bolca veren Er Rezzak, hayatımıza bereket ve kolaylık ihsan eyle. Tüm kapıları hayırlı açan El fettah karşımıza güzel ve hayırlı yollar çıkar. İyilikte sınır tanımayan Elber olan Allah'ım, bizlere daima güzellik ve doğruluk nasip et. Günahlarımızı bağışlayan El Gaffar, bize rahmet et, bize merhamet et, bize yardım et, bizi affet, bizi muhafaza ve muzaffer et. Amen.